Çeşit dondurma. Dondurmacıyla ayağımız düzelmedi. Benim istemediğim, istediğim domatesli, salatalıklı dondurma yapmayacağı sürece ayağımız hep buz gibi olacak. Fırsat buldukça soruyorum. Domatesli dondurma var mı? Her sorduğumda buz gibi oluyor. Yüzü beyaza kesiyor. Tek söz söylemeden içeri geçiyor. Küçük Efe geliyor bir koşu. O vermeye başlıyor dondurma isteyenlere. Benim itirazım 20 çeşit dondurma niçin yapıyorsun? Kivili dondurma yaparsan biz de gelip salatalıklı dondurma isteriz. Kalırsın buz gibi. Ben takılmasam kesinlikle Efe dondurmacı takılıyor. Daha dün hiç kimseye takılmadan eve gidiyordum. Peşimden birisi sesleniyor. Kıvırcık kıvırcık baksana. Sanki insanı değil de kedi köpeği sesleniyor. Miyavlayarak yanına gittim. Miyav, miyav, miyav. Ne oldu kıvırcık? Niçin miyavlıyorsun? Kedi çağır gibi çağırdım da o yüzden. Senin için özel bir dondurma hazırladım. Sadece sen yiyeceksin. Pul biberli acı dondurma. Eskiden kötü söz söyleyenin ağzına acı biber sürülürdü. Şimdi zaman değişti. Ustalığımı kullanıp bir dondurma ürettim. Özellikle inatçı çocuklar için çok iyi geliyor. Dondurma yerken zevkle ağza dayanıyor. Usta dondurmacı amcacığım, domatesli salatalıklı dondurmayı üretin. Yanında üç parça pul biberli dondurmanız armağan olsun. İşte o zaman alayım. Dondurmalarınızda çeşit çok ama tat yok. Ben çarşı içindeki dondurmacıyı tercih ediyorum. Domatesli yaparsanız belki deneyim. Bu sözlerime sinirlenen dondurmacı amca içeriye geçti. Futbol maçında oyuncu değişikliği gibi dondurmacı değişikliği oldu. Küçük Efe dondurmacı tezgahın başına geçti.